Samsun'un Çarşamba ilçesinde Kuşgölü, Üçköprü ve Kirazlıkçay mahalleleri üzerinden geçen ve D S İ tarafından iki bin beşte açılan drenaj kanalı düzenli temizlenmediği için bölge halkı kötü koku, sinek istilası ve hastalık riskiyle karşı karşıya kalıyor. Kanal içinde ot ve ağaçların kontrolsüz büyümesi, fabrika ve mahalle atıklarının birikmesi sorunu daha da ağırlaştırıyor. Vatandaşların sık sık şikayet etmesine rağmen D S İ'nin temizlik çalışmalarını göstermelik ve yetersiz şekilde yaptığı iddia ediliyor. Haber Ekspres gazetesi sorumlu yazı işleri müdürü Erol Şeker, kanalın beton veya taşla güçlendirilmesi gerektiğini vurgulayarak D S İ'nin ilgisizliğini eleştirdi, Samsun Valiliği ve ilgili bakanlıkların acil çözüm üretmesini talep etti.